Bugün 18 Temmuz Perşembe, Jüpiter gününden merhaba. Ay Yay burcunda ilerlemeye devam ediyor ancak gökyüzündeki kombinasyonlar gergin. Üstlerimizle tartışma, aşırı harcama, ailede büyüklerle gerilim olası. Bugün saat 17'de Güneş'in Uranüs'le olumlu etkileşimi hiç beklemediğiniz sürpriz gelişmeleri hayatınızda yaşamanıza aracı kılıyor efendim. Kendinizi evrenin iyiliğine, güzelliğine açar mısınız? Yorumlara bekliyorum. Akşam 22 sonrası ilişkiler riskli, sakin olun, izlemede kalın. Hemen topa girmeyin. Özellikle 23 sonrası gökyüzünden akan güzel şifa enerjileri yaşam yolculuğunuzda ihtiyacınız olan iyileşmeyi veriyor. Bu açıdan 23 sonrası dualar, meditasyon, tefekkür zamanı. Efendim gününüz güzel geçsin. Görüşürüz.